Annesini, yaşlı bir annesini götüren kişi hastanenin önünde inmişken kalkıp da o yaşlı hanımın talimatıyla taksi şoförü gitmez.
Anneyi alıp götürmez. Mümkün değil.
Mümkün değil. Adam hastaneye gitmiş kayıt kuyut işiyle uğraşmaya. Yani bekliyor herhalde.
Hayır öyle değil. Yani hastanenin önüne gelmişler, anlat, bizim anladığımız o. Hastanenin önüne gelmişler. Ertan Bey taksiden in, iner inmez annesi demiş ki taksiciye sen devam et.
Peki ne niyetle inmiş? Ne, ne, yani ne bakımdan?
Hayır, hastanenin önünde ineceklerken biz şimdi ikimiz taksideyiz ya.
Evet.
Ben indim.
Evet.
Sen annemsin benim. Sen hemen taksiciye dedin ki git, taksici de seni alıyor götürüyor, ben kalıyorum.
Evet. Yani normal olarak siz de ikimiz de inecek diye duruyor.
Evet. He.
Birimiz iniyoruz, diğeri inmeden içerideki devam et diyor.
Sen git diyor. He, yetmiş yaşında kadın taksici de gidiyor.
Böyle bir, böyle bir mantık olur mu yani?
Okuma yazması da yok Müge Hanım.
He?
Okuma yazması da yok annenin sonuçta.
Hiçbir taksi şoförü bunu yapmaz.
Yapmaz canım, yaşlı kadın içeride hayatta yapmaz yani.
Hayır. Hiçbir taksi şoförü böyle bir talimatla yürümez gitmez yani. Böyle bir şey olmaz.
E zaten savcıya verdiği şeyde de e, şüphelilerin savunma numune hastanesinden çıktıktan sonra bir taksiyle ayrıldığı şeklinde savcıya ifade. E hangisi doğru şimdi? Her günde değişmez ki bu taksi meselesi yani.
Numune Hastanesi'nde.
Yani şu ifade, elinizdeki okuduğunuz belgedeki ifade, hastanede yatan bir kişinin tekrar hastaneden ayrıldığı şeklinde anlaşılıyor.
Sanki ayrıldığı gibi, evet. Evet. Numune hastanesinden çıktıktan sonra, ama dün anlattı, biz hastaneye giderken annem git dedi gitti. Nereye gidecek annesi?
Şimdi Erkan Bey'e buradan tekrar sesleniyoruz kardeşim. Bakın, sizin vermiş olduğunuz daha evvelki ifadeler, bugün ortaya konan iddialar tamamen işi gittikçe karma karışık bir hale sokuyor.
Numune Haydar.
Siz bir evlat olarak annenizle ilgili bir itham altında değilsiniz. Biz herhangi bir şekilde sizi itham da etmiyoruz. Ama daha fazla karma karışık bir hal almaması, çözülmeyecek bir hale gelmemesi için düğümün, lütfen siz de bir evlat olarak buraya kadar gelin. Bize işin başından sizin yanınıza geldiği tarihten sizinle irtibatının kesildiği tarihe kadar olan bütün safahatları bir evlat olarak burada izah edin. Biz de karşılaştırma yapalım ve evlat olarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hayır, kim aldı yani o zaman? Heh, şimdi o zaman eğer Ertan Bey taksici alıp gittiyse anne, yani siz anneniz hep sizin altı bin lirasını e, şeyinde üzerinde mi taşıyordu? Yani altı bin lira büyük para, hele o yaştaki bir insan için onlar hayatta gezmezler öyle altı bin lirayla yani, ben eğer biliyorsam.
Müge Hanım üstelik bir kayıp ilanı da vermemiş.
yetmiş yaşında mümkün değil.
Kayıp da vermemiş.
Peki hayır, anneniz gitti. altı bin lirası o sırada hastaneye giderken yine üzerinde miydi? Şimdi hastanede muayene olmaya giden kadın altı bin lirasıyla mı gitti? E altı bin lirayla sonra gitti, taksici mi acaba aldı o zaman kadının üzerinden altı bin lirasını? E belki attı annenizi yola, insan bir düşünmez mi? Annemin üzerinde para vardı. Taksici acaba anneme bir şey mi yaptı? Ya da otogara bıraktı, otogardakiler bir şey mi yaptı? Yani bu ana ya, yani anne yani.
Ama kayıp başvurusu da yapmamış Müge Hanım yani.
Şimdi bir durun da
Ben yapıyorum.
Ama o diyor ki o benim yanımdan gitti, iki bin altıya kadar Berkant'ın yanında yaşadı.
özür dilerim.
Aslında o diyor ki bence size şöyle demeyin, yani Berkant biliyor onun başına ne geldiğini. Çünkü ben iki bin ikide gönderdim, sonra Berkant, Berkant'ın yanından kayboluyor getiriyor aslında.
İşte Naciye Hanım e, kesin cevabı bilen bir kişi. Ya o beraber yaşadığı bayan.
Şimdi özür dilerim efendim.
O konuşursa bu iş çözülür.
İnşallah bağlanır o da canım, herkes vicdanıyla sonuçta yaşıyor.
Şimdi Ertan Bey annesini en son gördüğü zaman taksinin götürdüğü zaman, değil mi?
Evet. Öyle diyor.
Peki insan bu durumda doğal beklenen davranış nedir? Doğal beklenen davranış hemen polise haber vermektir.
Evet.
Hemen.
Bence de öyle.
Yani bir de bir taksiye bindiklerine göre muhtemelen o semtin bir taksisine binmişlerdir. Evin önünden çıktıkları zaman bir taksi durağı vardır. Ya bir taksi telefonla çağırmıştır, ya köşedeki bekleyen arabaya binmiştir. İnsan en azından
Alarma geçmez mi?
Ya Rahmi Bey Allah aşkına senin anneni taksici alacak götürecek, nereye götürecek?
yani ya di, diyelim ki böyle döndüğü zaman o taksi şoförünü aramaya başlar.
Hayır canım ya Allah aşkınıza.
Yani en kötü ihtimal
Hayır, hiçbir taksici öyle oğlunun izni olmadan alıp kadını götürmez.
al gitmez zaten ya.
Yaşlı kadın.
Ya sonra yaşlı kadın ben burada iniyorum. Sen kalk arabadaki en azından sorar beyefendi. Gideyim mi? Yani bir şey sorar, camı açar.
Hani şunu söylese,
Şoför bir talimat bekler.
şunu söylese, takside hadi kadın gitti, şoför de bunlara uymadı, sıra dışı davrandı, garaja götürdü, otobüse bindirdi, gönderdi. Onun bileti nerede?
Yok efendim olmaz öyle şey.
Bir de sizin annenizin galiba e, yani yürümesiyle ilgili bir problem var.
Hayır.
Var efendim.
Yani ben bundan tabii hani doktor değilim ama şeyden anladım, o yüzden hocama verdim ama yani kalça eklemi işte yani çektiklerine baktığınız zaman hep böyle kalçayla ha?
E ortopedi zaten, ortopedi kliniğine gitti.
Yani evet o yani bir kadının yürümesinde de problem var yani.
Evet. Tabii çok tıbbi terimleri bilmiyorum ama sonuçta yürüme zor.
Ertan Bey'in de telefonunu oğlu elinden almış, bağlanmasına izin vermiyormuş. Ben Ertan Bey şunu anlamıyorum. Yani şimdi e, konuştuğumuz kişi sizin hani elin insanı değil ki, sizin anneniz. Yani neredeyse bu kadın birisi bir kenara da attıysa, öldürdüyse de, sosyal hizmetlerde duruyorsa da en çok siz bulmak istersiniz. Bir de bu kadar zaman geçmiş. Diyelim ki siz Berkant Bey'in yanında olduğunu düşünüyorsunuz. iki bin ikide ayrıldı. Berkant Bey diyor ki ben iki bin altıda biliyorum diyor. dört sene. E, dört senede yirmi kandil e, işte sekiz tane bayram geçer. Anneler günü geçer falan. Hiç mi annenizi aramadınız? Nerede benim annem diye. Siz diyorsunuz ki Berkant Bey'in yanında olduğunu düşünüyordum.
Yani burada bir mantıksızlık var. Ben siz bir şey yaptınız diye söylemiyorum ama bu anlattıklarınız belki de kulaktan kulağa bize yanlış geliyor. Yani neyse anneniz ne yaptıysa, nereden indiyse, nereden bindiyse bulalım şu kadını ya.
Bir de Müge Hanım
Müge Hanım zaten
Ha kimin yanında yani?
şimdi şu anda muhabir arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre telefonunu oğlu elinden almış, konuşmasına mani oluyor. Ya kardeşim hani şimdi burada, hayır bakın eğer burada Berkant Bey'le bir konuşma durumu söz konusu olsa belki oğlu der ki hayır amcamla konuşmanı istemiyorum.
Neden? Senin de, senin de babaanne.
Mesela burada Berkant Bey'le bir konuşmanız yok. Bize bağlanıyorsunuz. A T V'deki Tatlı Sert programına bağlanıyorsunuz. Müge Anlı'yla ve bizlerle muhatap olacaksınız. Bizimle sizin aranızda bir husumet mi var? Olmadığına göre o delikanlı oğlunuzun telefona mani olmasının gerekçesi ne? Bunu izah edin. Biz burada nihayet şu boğazımızı laf olsun diye tüketmiyoruz. Derdimiz yaşlı bir annenin akıbetinin ortaya çıkarılması.
Ben ayrıca orada yaşayan akrabalarından da rica ediyorum hanımefendinin. Emine Doğan'ın akrabası yok mu? Bir te- kız kardeşi, bir yeğeni falan yok mu?
tabii var. E, tabii.
E vardır. Yani siz bilirsiniz iki bin altıda gören var mı bu hanımı? iki bin beşte gören var mı? En son kim ne zaman gördü? Yani Berkant Bey o dönem annen kayboldu diye hangi akrabalar aradıysa rica ediyorum bağlanın çünkü yani benim açıkçası hani bu bilgilerden sonra Berkant Bey'in bence bir daha savcılığa gitmesi lazım.
Evet.
Yani savcı tamam polis baksın demiş ama hani bu bilgiler ışığında bir daha gitmesi
Tekrar.
Gayet tabii canım, gayet tabii.
gerekiyor.
Yani bir o, düğüm çözülsün. Neyse her şey ortaya çıksın kardeşim.
Yani alırsın o zaman her şeyi götürürsün mezarlıklar müdürlüğü.
Derdimiz bu yani. Allah Allah.
Şimdi adli tıpa da gideriz. Adli tıpta da fotoğraflardan hani öyle bir şey çıkmasını da istemem ama hani öyle kimsesiz bulundu acaba fotoğrafını çekip gömüyorlarmış. Onun kaydı adli tıptaymış.
Hayır belki Erkan Bey'in belki vereceği bir takım bilgilerle oralara gitmeye dahi belki lüzum kalmayabilir.
Ya Rami Bey Allah aşkınıza şimdi sene iki bin altı olsun hele iki bin üç olsun. Yani şu anda bu kadın yetmiş küsür yaşında. Ne yapacak ki bu kadın yetmiş küsür yaşında?
Müge Hanım şöyle bir hatırlatma.
Yani şimdi bir mantıklı düşünmek lazım. Bu kadın yetmiş yaşında herhalde kocaya da varmadı. Alıp kendini Amerika'da hayat da kurmuyor vesaire. Bu kadının başına bir şey gelmiş.
Evet.
Ya hafızasını kaybetti, sosyal hizmetlerde yaşıyor ya ölü. Başka kim alır ki bu kadını? İki hikmetten biri.
Müge Hanım burada bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Daha önce söylemiştim ama e, Naciye Hanım annemin kayboluşla ilgili soru sorduğum zaman bana ben onu bilmiyorum, onu abine sor. En iyi bilen odur. Benim abimin isminden de duymak istemiyorum demişti bana. Sert bir ifadeyle bunu söylemişti ki ikinci eşi şu an Naciye Biçer hanımefendi için söylüyorum
İlk eşimi.
Ha.
ben.
Ee, çok şeyin bildiğine inanıyorum ama konuşur mu konuşmaz mı bilemiyorum. Sizin
Bence
O da
sayenizde belki konuşur.
konuşur.
o da onunla da irtibatı şu anda kesikmiş galiba.
Bence konuşur. Hanımlar susmuyor.
Tabii ayrıldılar onlar.
Ayrılmışlar ama demin de Müge Hanım'ın işaret ettiği gibi o hanımefendinin bulunduğu zaman dilimi içerisinde olaylar cereyan ediyor.
Ama o sırada Naciye Hanım oradaymış. Evet.
O bakımdan Naciye Hanımefendinin bağlanması da bize birçok şeyi aydınlatacaktır. Eğer buradan Naciye Hanım bizi duyuyorsa veya Naciye Hanım'ın yakınları, yani Naciye Hanım denilen hanımefendi Erkant Bey'le bir müddet birlikteliği olan, şu anda fiilen ayrılmış oldukları hanımefendiyi kastediyoruz. Tanıyan bilen varsa lütfen Naciye Hanım'a ulaşın. Bize lütfen bir alo desin. Ümit ediyorum ki perdenin aralanmasına çok faydası ve katkısı olacaktır. Bir insanlık görevini yapmasını rica ediyoruz.
Bir de Ertan Bey, yani eğer annenizi alıp taksici götürdüyse nereden bindiniz o taksiye? Hangi taksiciydi? Gidelim o durağı bulalım. Sen nereye götürdün bu kadını diyelim. Tamam, siz belki o dönem kızımı, kızımı aramadım diyorsunuz ama e, açıkçası ben aramak isterim yani. Nereye, nereye gitti bu kadın? Otogara mı gitti? Otogardaysa biletine bakılır. Bunların hepsi bilgisayar kayıtlı artık. Silinecek şeyler değil. Parası nerede?
Yani.
Yani yetmiş yaşında kadın altı bin lirayla dolaşmaz. Hastaneye o kadar parayla hiç kimse gitmez. Bir de hayatın bir takım gerçekleri var yani.
Evet, evet.
O gerçeklerin ötesine geçemeyiz. A peki bir şey söyleyeceğim. iki bin üç diyor, siz de iki bin altı diyorsunuz. Fındık tarlasından falan bahsettiniz.
Evet.
E onun satışının tarihi bellidir.
O zaten e, annem küçük e, bir küçük ya da bir yaş büyük kardeşine satmıştı orayı.
E tamam, tarihi belli ama altı bin lirayı ne zaman aldığı bellidir o zaman.
Yani yabancıya gitmedi yani. Tabii o altı bin lirayı belki de e, abimle annem yan yanayken abim direkt annemin yanında almış olabilir. Ben
Tarih kaç?
işte o yıllar iki bin iki ya da iki bin üç.
iki bin iki iki bin üç diyorsun. Önce iki bin altı diyordun.
Ha şöyle, paranın alınmış tarihini söylüyorum ben.
iki bin altı kayıp.
He.
Yani hemen alınmadı o para. Daha sonra alındı.
Ne zaman alındı?
İşte onu bilmiyorum. Bu iki bin altı kaybolduğu yıllarında alındı o. Parça parça.
E tamam, o zaman işte o parayı kimden aldıysak bulalım.
Eğer dayım dayımla e, temas kurabilirsek o konuda da bilgi verebilir.
Kuralım kuralım Berkant Bey, sen kur dayınla falan. Ben şimdi senin dayını nereden?
İşte ben hemen girişimlere başlayacağım tabii.
Sen bir telefonunu ver de bulalım.
Ben kop, Müge Hanım gerçekten koptuk aile olarak.
Tamam, Ordu'da yaşayan akrabalarına ben sesleniyorum.
Evet.
Siz en iyisi kendiniz biraz elinizi taşın altına sokun.
Evet.
Bu kadını en son kaç yılında gördünüz rica ediyorum. Bir bildirelim. Bakalım yani sosyal hizmetlerden inşallah güzel bir haber gelir. O da gelir herhalde bugün. Ama gelmezse, orada da yok derlerse e, yani verelim bir ara.
Fikriye bu yalanları neden söylemiş olabilir?
otuz beş yaşındaki bir insana onun üzerine içeriye eve girdim.
Peki ne not yazmış, not bırakmış dediniz?
Ha,
Fikriye sizin yanınıza geldiğinde kaç yaşındaydı? Fikriye'nin Murat Bey'le arası nasıldı?
bunda yüzde yüz eminim. Orada ne zannet.